Good. Canımsınız. Spor araba çıkmıyorsa canım değilsiniz. Devam edin. Audi de geliyor bana spor arabayı atmıyor. Ben sen ne yapacağım? I am your seni ne yapmak? La daha da sizin dağıttığınız bir poh yok, bari takip edin lo. Demek ki sanki takip etmek de parayla lo. Vallahi billahi lo. La daha da takip edin beni, rezil rüsva ettiniz lo. Arkadaşlar kimse kimseden zorla hediye isteyemez. Ama Erman Baba teşekkürler. Ama takip etmek bedavadır. Sevmiyorsanız bile takip edin, köşede kalsın. Köşede kalsın abi. Videoları gördünüz mü beğenmeyin ama takip edin. Hello, your köpek very good. Excuse me. Where are you from? Ukraine. Your köpek very very good. S D T teşekkürler Bremen. Köpek de bile şu an neşesine bakıyor. Siz halen bir poh atmıyorsunuz. Yani köpeğin pohu bile para ediyor. Senin attığın poh bile para etmiyor ya. Yemin ediyorum ya. Baba devam et. Baba devam et. Burası bir kurumsal müessesedir. Şu anda üç bin kişi var. Senin yetmiş ceddinin sülalesini topla, üç bin kişi bile edemez. Yürü. Yürü. Dibe Batman'a gel. Abi ben Batman'a gelsem yemek parasını bana ödettireceksin. Bak Batman'a geldiğim zaman bana yemek parasını ödettireceksin. Uçak bileti gidiş geliş, ben business çocuğuyum. yirmi milyar para ediyor. E yirmi milyara ödedim beyefendi orada, hadi kebabı sen ısmarla. yüz lira. E Osman abi hele beni paylaş. Osman abi beni takip et. E hele baba bir kuzenim var senin hayranı, oraya gidelim. Osman abi ne kazandı abi? yirmi milyar uçak bileti ödedi. Senin ödediğin para yüz lira. Osman abinin yaşadığı stres beş yüz milyar. Vallahi billahi ya. İnsan bir önce der ki Osman Baba ile bir on bin dolar takdim edeyim sana. Ettikten sonra senin söylemene gerek yok. Osman Baba kendisi diyecek. Nerelisin? Neredesin? Ben yanınıza geleyim. Bak bu işler böyle dönüyor Bremen. Öyle yazıyla abi buraya gel, şuraya gidelim, böyle bir şey yapalım diye bir dünya yok ha. No dünya ha, you understand? Er koyacak. Hadi baba. Vallahi bizi rezil ettiniz ya, bir yüzümü göstereyim de bizi sevmeyenler biraz rahatsız olsun. <laughs> Canımsınız. You my can. Okay. Neşedir ha. Hadi attığınız bir poh yok, bari takip edin, neşemiz yerine gelsin. Vallahi billahi ya. Keki ben bir cips daha yiyeyim, ondan sonra klaba gideyim.
Acıkmışım çünkü ben. Debe say Osman. Abi sen hayatında bir poh atmamışsın ki ben sayayım lo. Vallahi billahi bir poh atmamış debe say. Ben sen neyine inanayım ve neyine güveneyim ben sayayım lo. Say. E saydım, ondan sonra çiçek bile atmıyor ha. Bildiğiniz one flower. O da yok abi. Dur burada bir neşe yapalım. Trak teşekkürler. Trakyalı Osman Ağa. Heh, benim nickimi taşıyor. Baba hayırdır? Sıranı bekle abi. Пожалуйста, I am sırada. Ho, привет. I am sırada, okey. Canım, canım. Sıranı bekle abi. Good.
Добре, okey.
Okey. Sıranı bekle baba. Sıranızı bekleyin baba. Burada bir ünlü var. Привет. Abi ben gideyim tavuk döner yiyeyim. Okey, sıra sizin. Canımsınız. I am tavuk döner yemek. Jennifer Lopez gibi bizim bir sevgilimiz yok demek. La Allah'a kurban olayım. Justin Bieber'ı bu dünyaya göndermiş. Beni niye Justin Bieber yapmamış? Beni niye Brad Pitt yapmamış? Ya Rabbim sana sığınıyorum. Yani bu şans meselesi midir? Senin zevkin midir? Allah'ım sana kurban oluyorum. Vallahi billahi ya. Yani beni Justin Bieber olarak dünyaya gönderseydin ne olacaktı Allah'ım? Ya Rabbim sana kurban oluyorum ya. Beni Brad Pitt olarak dünyaya gönderseydin ne olacaktı ya Rabbim? Yani Brad'in, Justin'in ne özelliği vardı? Beni köyde, toprakta, taşın üstünde dünyaya gönderdiğin kurban olayım. Ne Rusçam oldu, la ne İngilizcem oldu. La yemin ediyorum ya. Vallahi billahi ya. Baba ver bir döner yiyelim anasını satayım. Justin Bieber döneri yiyemiyor, bari biz döneri yiyelim. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar şaka maka bir yana yani şu an gerçekleri konuşuyorum. Justin Bieber'ın ne özelliği var? Peygamber değil, sahabi değil. Sıradan bir insan. Ama beş yüz milyon kişi onu takip ediyor. Takip ediyor beş yüz milyon kişi. E onun ne özelliği var abi? Açık açık söylüyorum baba. Ya Rabbim kurbanın olayım. Ben niye Justin Bieber? Hadi Justin Bieber olamadım. Eyvallah. Ya Rabbim bana beş yüz milyon dolar orijinalinden gönder.
beş yüz milyon dolar orijinalinden gönder. Bari ben de diyeyim ki hadi Justin Bieber değilim. Ben de devuşkalarla o parayı yiyeyim. Neşemi yapayım. Şarkıcı o. E o sesi veren Cenab-ı Allah'tır. Biri demiş ki senin ne özelliğin var? E zaten özelliğimin olmamasının sebebini şu anda anlatıyorum. Vallahi billahi ya. Yemin ediyorum ya. Ha bir kebap ver yiyelim lo. Bir kebap ver yiyelim lo. O ünlü. La geri zekalı. Neyle ünlü olmuş? Yakışıklılığıyla. Sanatçı manatçı diye bir şey yok. Sanatçı diye bir şey hikayedir benim gözümde. Ad, çocuk yakışıklı. Davuşka. Döner döner kebap kebap para money. Davuşka. La döneri bile otuz lira benim zoruma gidiyor. One döner пожалуйста. Döner döner. One döner.
Какой вам? Маленький, средний, большой?
Ne diyorsun? One one.
Средний, большой.
Lostreliçe küçük büyük. Abi beni rezil rüsva ettin. Küçük büyük. Yunus Baba teşekkürler. Küçük büyük.
Маленький, средний или большой?
E tamam küçük büyük işte oğlum bak küçük büyük.
Я вас не понимаю.
Hoştur. Hele пожалуйста one minute open. E, Davuşka. Davuşka.
Я вас спрашиваю, у вас маленький, средний?
One minute. Okay, one minute, one minute. Open. I am bir gözümle tavuğu görmek. One minute, okay? I am no hayvan. I am good man, I am blogger. One minute görmek.
Маленький, средний, большой.
I am one minute tavuğu görmek пожалуйста. Пожалуйста. One minute. Good, no good. Good, no good. Hoş, no hoş. La bre hele gel bir derdimi anlat lo. Пожалуйста. Hele bu makineyi bir çek.
Шестьдесят пять. Шестьдесят пять гривен.
Money no problems. Пожалуйста, open.
Пожалуйста.
I am bir chicken chicken bakmak göz eyes. You understand?
No соус.
Ben bu eşekliğimle İngilizceyi bilmek, you benim kelimelerimden anlamamak. Bu benim zoruma gitmek. You understand? Oh, Davuşka, one minute, пожалуйста. Пожалуйста, I am tavuk bakmak chicken, okay? Пожалуйста, bunu böyle çekmek lo.
Шестьдесят пять гривен.
La money no problems. I am blogger, very popular. Money no problems. My cebimde şu anda iki yüz dolar cash. You understand? Eh, başını sallıyorsun bir poh anlamıyorsun. Пожалуйста, open. I am oraya bakmak, okay?
Нет.
Okay canımsın. Ben de yiyememek.
Vallahi billahi ya. Ben de yememek abi. Ben de o poku yememek. Hello. Do you speak English? Okey canımsınız. İstemiyorsun. No kelimesi benim için istememek ya. Seçenek çok abi. <laughs> Aşı istemese Fatih karşıda var. Vay Arkan Aslan gelmiş, dostum gelmiş. Herkes Arkan Baba'yı takip etsin. Herkes Arkan Baba'yı bir takip etsin. Gene beni Amerika'nın ürününe yönlendirdiler. Gidip Amerika'nın ürününü yiyeceğim. O benim zoruma gidiyor. Arkan Aslan'ı takip edelim dostlarım. Bizim gelmiş ve geçmiş en büyük destekçilerimizdendir. Adam gibi adamdır. Irak'ta ben kendisinin misafiriydim. Hele dur buraya bir basayım diyeyim Arkan Baba desin.
Йдіть до
Arkan Baba пожалуйста.
Прийдіть яка
Arkan Aslan, Arkan Aslan Irak пожалуйста. You understand? Arkan Aslan okey? Davuşka.
Я не розумію, що ви
Arkan Aslan para babası.
не знаю таке.
Yes de yes, пожалуйста yes, okey de.
Що ви бажаєте замовити?
Tamam ben diğer tarafa geçiyorum. Arkan Baba kesene bereket. Hadi attığınız bir pok yok bari takip edin. Beni dünyaya rezil rüsva ettiniz ya. Justin Bieber'a bile beni rezil rüsva ettiniz. Excuse me. Come here, open please. Open пожалуйста. Davuşka. Пожалуйста open cam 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 Covid. Allah bu Covid'in de belasını versin. Yani ortada olmayan bir yalanı Covid bile dünyaya getirdi arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ortada bir yalan yok. Covid'den dolayı o yalanlar bile dünyaya geldi. Bir gün bir restoranta gittim. Adam demiyor kardeş ben paraya kıyamıyorum. Bana plastik çatalı getiriyor. Diyor ki kardeş diğeri Covid'den dolayı. Hayatı yalan ha. Yemin ediyorum hayatı yalan. Excuse me. Para money babası. I am drink minik bir şeyler yapmak. Open пожалуйста hello. Beni rezil ettiniz ya, şu anda üç bin kişi var. Sizin şu anda şehrinizde üç bin kişi yok ya. Babu attığınız bir pok yok bari takip edin. Abi takip edin bari. Yemin ediyorum attığınız bir pok yok ya.
Eyvallah. Durum olmayabilir, saygı diyorum. E bari takip edin ama takip etmek de mi parayla? Yani böyle o artıya bastığın zaman da mı para gidiyor? Ben onu çok merak ediyorum. I am onu çok merak etmek. İnsan bir çıkar, girer Instagram'a, Y T L Osman olarak YouTube'a, carta curta insan bir şeyler yapar yani. Ma o da mı parayla? Ben burada kendimi yırtıyorum şu anda. Vallahi billahi ya. La abi bu dükkanı niye açmıyorsunuz? Bak açın lo. Пожалуйста money, para, cips bir şeyler. I am hungry lo. Beni rezil ettiniz ya. Şu an iki bin yedi yüz kişi beni izliyor. Siz beni iki bin yedi yüz kişiye karşı rezil ettiniz ya. Ekran kaydını aç. Sen hayatında bir poh atmamışsın, bir de ekran kaydını aç diyorsun. Ah, bir namussuzu da engelliyorum. Bak namussuz diyorum ha. Sana namussuz diyorum ve seni engelliyorum bak. E dümbek. Gereği var mıydı? Yavaş yavaş bremi yavaş. O hak yedim. Ben niye bizi ezecek misin lo? Пожалуйста. La davuşka. Abi bunlar kapıyı açmıyor lo. Пожалуйста. I am one saat here. Пожалуйста davuşka. Okay. One cips. Paramızla alıyoruz. Babanızın hayrına mı veriyorsunuz ben anlamamak ya. Yemin ediyorum sizler beni rezil rüsva etmek. O kunde dönercide döner gut olsaydı I am hayatta buraya gelmemek ya. Пожалуйста ya. Canımsın. Gene gitti altmış daha gitti anasını satayım. Vallahi billahi beni batırdınız ya. Yu beni batırmak ya. Sizin de attığınız bir poh yok bari takip edin neşemiz yerine gelsin abi. Hadi. Hadi baba. Hadi takip edin. Hele bakayım ne kadar takip gelmiş. Hele dur bir bakayım hele. Lo. Bak cipsimi nasıl hazır. Canımsın. You my can, okay? Yüzümü görmemek için kapıyı anında kapatıyor. <laughs> Kapıyı anında kapatıyor haklı olarak. Şerefime ya. Bu ekip bize yaramaz. Bu G G zaten dünyayı kaybetmiş. Sen hiç yaramazsın Bremen. O zaman biz ne yapacağız? Hele bir taş verin. Bir taş ver abi. Bir taş ver, ben burada bir taşın üstüne koymak. Canlı yayınımı yapmak. Bir neşe yapmak. Hadi baba.
Keke bir şişe yok mu bu kamerayı koyak lo? Oho, bre gel seni bir masaya koyayım. Telefonu senin üstüne bırakayım böyle. Neşeli neşeli ayağım cipsimi yiyeyim. La keke memlekette taş yok lan. <laughs> La bizde taş oğlu taşlar var. Yemin ediyorum her gün kavga olduğu için. Bizde taşlar böyle yukarıda dönüyor. İşte Kur'an'ıma taş bulamıyorum. Şişe bulamıyorum. Vallahi bir pok bulamıyorum la. La keke neyi koyayım ben şimdi bu masaya? Yemin ediyorum ayağım neyi koymak anlamamak. Ayakkabımı çıkarayım akıllı oğlum. He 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 he. Bak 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 bak. Kürt zekası Kürt. Allah'ına kurban sana bak. Şimdi ayakkabıyı buraya koydum bremin. Bak. A böyle telefonu da ayakkabının üstüne koyacağım. A böyle duracak. Zeka zeka. Üretin üretin. Cenab-ı Allah beyin vermiş. Kafayı çalıştırın diyor. Bakın gördünüz ben ayakkabıyı çıkardım. Şu anda a böyle çorapla geziyorum. Ama işimi yürütüyorum bilemin. Bak bu işler böyle dönüyor. Yemin ediyorum şu an telefon ayakkabıda duruyor. Ama sizin attığınız bir poh yok. Canımsınız. Ayakkabıyı da bugün yıkattım çamaşır makinesinde yemin ediyorum. Eee, Erman Baba teşekkürler. <laughs> Telefon düşecek. Ayakkabı elli liraya. Arkan Baba kesene bereket. Hadi. Hadi dilencilik merasimimiz başladı. Hadi attığınız bir poh yok. Binfero'dan bir tane asa geldi. Hadi baba. Ses nereden geliyor? Abi hadi biri demiş ki keşfet. Abi zaten biz yedi yirmi dört keşfetteyiz. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Yani bir de şekil mi yapıyorsun? Yayına girdiğin zaman keşfet yazıyorsun. Vay Ahmet abi sen keşfetten hoş geldin mi diyeyim, ben onu anlamıyorum. Burada soytarlığın daniskasını yapıyoruz. Diğer dümbükler gibi koltuğun üstünde oturup vay abi hoş geldin, şeref verdin diyen insanlardan da değiliz. Gündüz sabah altıda canlı yayına başlayıp Binfero teşekkürler. Ta saat gündüz ikiye kadar beş altı saat dolmuşun içinde dışarıda orada burada yayın yapıyoruz. Biraz dinlenip ondan sonra akşam altıdan sonra dolmuşun içine girip reşe Sebra Minnayı diye parçayı söylüyoruz. Keke gelmiş de keşfet. Abi sen keş... Ya. Hı, beyefendiye bir Takım elbise takdim edin, bir de kırmızı halı döşeyin arkadaşlar. Gelsin bir. Karşılayın onu. Bizim yirmi beş yıl önceki Trakya teşekkürler. yirmi beş yıl önceki Almanya'dan gelip tuvaletçilik yapan o Kunde Ahmo var ya, Kunde Ahmo.